Kripto Akademi'den yeni bir Bitcoin güncelleme videosuyla herkese merhaba, ben ByKush. Dostlar, A B D ve Çin arasında büyük ticaret savaşları yaşanıyor. Gümrük vergileri uçuşuyor, stratejiler havada dönüyor ve piyasa yorumcularıyla birlikte ortalık oldukça gürültülü. Temel analizciler çıkıp dersime çok iyi çalıştım diyor, Çin bitti diye bas bas bağırıyorlar. Teknikçilere de laf atmadan duramıyorlar, iki çizgi çizebilen zibilere inanmayın diyorlar. Teknikçiler de temelcilere diyor ki sen önce fiyatın ne tarafa gittiğini öğren, ondan sonra konuşalım. Çin bitti mi? Belki ama grafikler bitmemiş, daha yeni başlıyor diyor. Mumların dilinden konuşuyorlar. Onlar için haber değil, hacim konuşur. Ne konuşursan konuş, fiyat nereye gitti ona bakarım diyerek her destek direnç çizgisini bir kehanet gibi sunuyorlar. Ama gerçek şu ki piyasa ne teknik ne de temel tanır, bazen sadece sürpriz yapar ve o an geldiğinde herkes ben demiştim yarışına girer. Bu iki tarafın savaşı bana hep aynı şeyi düşündürüyor. Dostlar, savaşmayın, sevişin. Ne temel tek başına işler ne de teknik, bu işin hakkını vermek istiyorsan ikisini de sentezlemelisin. Dostlar, hayat sürekli grafik ve haber takip etmekle ekran başında geçmez. Yaşamı kaçırırsın, sinir stres sahibi olursun, sağlığını yitirirsin. Unutma, piyasa kaçmaz ama hayat geçer. Bu yüzden de denge şart. Sabah haberleri okursun, gündüz bir iki formasyona bakarsın, akşam sevdiklerine gün batımını izlersin. Çünkü ne teknik çizgiler ne de temel raporlar senin iç huzurundan daha değerli değil. Unutma, piyasa seni değil, sen piyasayı yöneteceksin. Yoksa her kırmızı mumda kalp ritmin değişir, her yeşilde gözlerin dolar işaretine dönüşür. Ve en önemlisi, ne olursa olsun kendi stratejini kendin oluştur. Çünkü kimse senin sermayeni senin kadar önemsemez. Birisi tweet atar, diğeri analiz çizer ama zararı senin cüzdanın yazar. Peki çözüm ne? Çözüm bilgiye tarafsız yaklaşmakta ve çok yönlü bakış açısını geliştirmekte yatıyor. Tek bir analiz yöntemine körü körüne bağlanmak yerine her yöntemi birbirini tamamlayan araçlar gibi görmek gerekiyor. Temel analiz piyasanın neden hareket ettiğini anlatır. Ekonomik veriler, Merkez Bankası kararları, jeopolitik gelişmeler. Bunlar büyük resmi anlaman için pusuladır. Teknik analiz ise fiyatın nasıl hareket ettiğini gösterir. Bunun için mumlar, hacim, formasyon gibi verilerle daha net sinyaller alabilir, duygularından arınmış şekilde pozisyon alabilirsin. Ama işin en cafcaflı kısmı kendi sistemini kur. Çünkü herkesin risk iştahı, sermayesi, zamanı ve psikolojisi farklıdır. Yani başkalarının stratejilerine göre değil, kendine uygun bir sistemle hareket etmelisin. Bunun için ise temel bilgiyi, teknik görselliği, psikolojik disiplini ve portföy yönetimini tek potada eriten kişisel bir yapı olmalı. Ve unutmamak gerekir, piyasada olmak sürekli ekrana bakmak demek değildir. Strateji sadece analizle değil, hayatla uyumlu bir düzen kurmakla mümkün. Bunun için döngüleri anlayıp onları takip et, yatırımlarını kademeli yap, sepetin kar yazdığında kademeli şekilde satışlar yap, kazandığınla önce kenarda nakit biriktir, yeni fırsatlar doğarsa bu kez stoplu şekilde yeni pozisyonlar açabilirsin. Böylece hem piyasada kalırsın hem de hayatının dengesini kaybetmezsin. Unutma, bu oyunun sonunda önemli olan tek şey var, sürdürülebilir olmak. Hadi şimdi teknik tarafa geçelim ve grafikte neler oluyor birlikte bakalım.
Görmüş olduğunuz gibi bizim burada yani bir önceki A T H seviyesinden bu yana gelen düşüş trendine geldik çattık. Ve bugün saat sekiz sularında buradaki orta hattı hacimli bir şekilde kırdık ve doğrudan bir saatlikte bulutun üzerine attık. Bir kere bir saatlik zaman diliminde bulut geçildi ama daha henüz bunun retesti gerçekleşmedi. Şimdi saat dört buçuk sularında Çin piyasası açıldığında piyasa ne şekilde tepki verecek ona bakmamız gerekiyor. Buradaki direnç kırılacak mı? Yoksa bir tur gelip burada Tenkan'a, Kijun'a ya da buluta, belki de tam şu noktalara bir retest yapacak mıyız? Unutmayın, bulutun düz çizgileri her zaman güçlü bir destek hattıdır. Ona yakın bir yerde de bizim bu, e, turuncu kanalın orta hattı geçmekte. Biraz küçültelim grafiği. Bakın turuncu kanalın alt hattı, üst hattı, burası da orta hattı. Dün sabahki videomuzu tam bu noktada yapmıştık. Artık burada bir ikili dip bekleyebiliriz dedik ve şu anda ikili dip çalışmaya çalışıyor diyelim. Çünkü buranın derinliği kadar eğer bunun formasyonunu üzerine bırakırsak bize vermiş olduğu hedef tam şurası, yani seksen yedi bin iki yüzler. Eğer bu hedef gelirse o zaman harika, yani bizim bu kırmızı direnci geçmiş oluyoruz. Bu kez bu noktalara bir retest beklemek zorundayız. Yani piyasa gelip buradan da retest alsa ya da geçip buradan da retest alsa nereden baksanız Nisan ortalarına iş kalmış gözüküyor. Şimdi ise sıra Asya piyasalarına kaldı dostlar. Eğer biz buradan sert bir şekilde tekrar dönüş yaparsak o zaman bizim bu yetmiş iki yetmiş bin hattı hala geçerli. Ama kesin gelir mi? Evet, büyük ihtimalle öyle gözüküyor. Ama bunu kesin diyebilmek için bir kahin olmak lazım, iki büyük bir balina olmak gerekir. Eğer ikisi de değilse o zaman piyasayı teknikle okumaya devam edeceğiz. Şimdi dört saatlik zaman dilimine geliyorum. Görmüş olduğunuz gibi eğer buradaki direnç geçilirse bulut üstümüzde çok ince bir hattır. Yani bulutun da geçilip tekrar gelip şu noktaları bir retest yapmasını dört saatlik zaman dilimine göre bekleyeceğiz. Fakat Çin saatiyle birlikte eğer buralar geçilmez ve tekrar bir düzeltmeye giderse o zaman hazır olun, bizim buradaki yetmişli bölgelere iniş yapabiliriz. Tabi doğrudan değil, yine burada kanalın orta hattını bekleyeceğiz. Orta hat şu anda yetmiş yedi bin hemen hemen altı yüz dolarlardan geçmekte. O yüzden bu değerleri eğer trade ediyorsak sıkı takip etmek zorundayız. Dolayısıyla tekrar bir saatlik zaman dilimine geliyorum. Eğer Bitcoin'i trade ediyorsam artık burada bir mum geriden değil de şu anda bir doji oluşmaya çalışıyor. Saat iki kırk beş, yani birazdan, e, gün kapanışımız gelecek. Dolayısıyla artık burada şu noktayı kendime stop olarak alırım. Evet, gelelim Bitcoin gap boşluklarının gördüğümüz grafik dilimine. Görmüş olduğunuz gibi buradaki nokta artık an itibariyle tamamlanmış durumda. Sert düşüşler tekrardan sert yükselişleri getirir demiştim. Birazcık da biz reklam yapalım. Şu an itibariyle nokta atışı olarak buradaki boşluk tamamlanmış durumda. O yüzden burayı kaldırıyoruz ve bu noktaya yeşil tikimizi bırakıyoruz. Şimdi ise tepede şu noktamız kaldı. Orası seksen beş yüz otuz beş ve üst hattı ise seksen beş beş yüz otuz beş hattıdır. Eğer bu değerler Çin saatiyle birlikte gelirse harika. O zaman, e, A T H'tan bu yana gelen düşüş trendine geçmiş oluyoruz. Ama eğer gelmezse sorun yok. O zaman tekrar kendisini aşağı sallandıracak ve bu noktayı bir sonraki tur gelip doldurmasını bekleyeceğiz. Nisan ayından hala umutluyum. Nisan ortaları ve Nisan sonuna kadar olan süreçte E, yukarı yönlü bir hareket bekliyorum. Ama bunu tekniğe dayalı beklemiyorum. Bunu tamamen eğer Mayıs'ta sert bir düzeltme gelecekse ondan öncesinde piyasanın tekrar yukarı gitmesi gerekiyor. Çünkü piyasa silkeleyerek devam ediyor. Şu an itibariyle yirmi dört saatlikte beş yüz seksen sekiz milyon dolarlık bir piyasayı lik etmişler ve bunun üç yüz yetmiş dört yetmiş beş milyon doları sadece short pozisyonlardan. Ve Bitcoin likidasyon haritasına baktığımızda e, short beklentisinde olanları avlamışlar dün bahsettiğimiz üzere. Şimdi ise piyasanın geneli yukarı yönlü bir hareketi bekliyor. Dolayısıyla bir tur bizim o dirençten aşağı salmaları gayet mümkün. Dominans tarafına baktığımda burada artık, e, sadece altcoin'lara birazcık daha bakıyorum. Ne zaman düzelecek? Görmüş olduğunuz gibi inanılmaz fitiller var. Ne zaman şu Kijun geçilmeye başlanırsa tekrardan altcoin grafiklerini güncellemeye başlayacağız. Dört gözle bu anı bekliyoruz. Hala bekletiyorlar. Ama bu dalgalanmada altcoin'lar tarafında öyle güzel geri çekilmeler oldu ki, e, kenarda nakit deposu olan arkadaşlar için bu bulunmaz bir nimet. Ve unutmayın, her döngüde artık yukarı yönlü gidiyoruz desek bile bu tip geri çekilmeler olabiliyor. Dolayısıyla her döngüde kenarda bir miktar nakit deposu bırakmak zorundayız. Ben de açıkçası kalmadı. Tükete tükete bir hal olduk. Toplaya toplaya bir hal olduk. Artık boğa sezonunu bekliyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi X R P'de inanılmaz güzel haberler vardı. Ee, en son alımımı bu bölgede yapmıştım. Şu fitili doldurabilir diye bekledik. Hatta bu bulutun alt noktasına gelir diye ta şu tarihlerde, yani Şubat ortalarında bırakmıştık bu çizgileri. Görmüş olduğunuz gibi nokta atışı o noktalar gelmiş oldu. Kenarda sadece X R P için küçük bir meblağ bütçem vardı. Artık bunu burada X R P tarafında değerlendireceğim. Solana'ya bakıyorum. Solana yüz on bir dolarlara kadar inmiş şu an itibariyle. Bir de buna haftalıkta baktığımızda şu nokta bir dönüş tarafıydı. Bu bölgelerde ben Solana topladım. Yani yüz elli dolarlardan, e, maliyetlendirdim Solana'yı. Şu anda ise yüz dolarlara kadar inmiş. Eğer bu bulutun altına sarkarsa, bakın bulutun şurasında bir düz hat var. Yani oralar yetmiş beş dolar civarı. Eğer bu bulutu aşağı yönlü kırarsak yetmiş beş dolarlara kadar Solana tarafında indiğini görebiliriz. Gelir mi gelmez mi bilemiyorum ama buralar harika bir şekilde kademeli toplama yerleridir. Ve hiçbir zaman nokta atışı beklememek gerekir. Böyle harika yerlerde dolaşıyorsa eğer Solana tarafında yatırımcı olacaksam bu fırsatları kaçırmam. Bırakın aldıktan sonra birazcık daha kendisini aşağı salsın ve kenarda nakit deponuz olmasa da sorun değil. Artık birazcık beklemeyi bilmeliyiz. Dostlar, piyasalar tamamen psikoloji işidir. Bakın bu düşüşlerde beklenti dahilinde olsa insanın ister istemez keyfi kaçıyor, morali bozuluyor. Şu anda bu kadarcık bir yükselişte bile sesimiz enerji doldu. Halbuki daha, e, düzeltme bitmiş değil. Ne zaman ki bu dirençleri geçerse gerçek anlamda mutlu olmamız gerekir. Ama ister istemez insanın psikolojisini de tabii ki etkiliyor.
Yapacak bir şey yok. Biz uzun vade yatırımcısıyız. Biz sepet yatırımcısıyız. Biz sepetimizde mümkün mertebe risk dağılımı yaparaktan çeşitli sektörlere özellikle dağıtıp bekliyoruz. Tarihi bekliyoruz. Zamanımızın gelmesini bekliyoruz. Ve biz bu süreçleri beklerken de piyasadaki haberleri kontrol ediyoruz. Acaba ne olacak da burada tekrar bir düzeltme olacak? Sert bir düzeltme olacak. Piyasa ne şekilde şekillenecek? Ne şekilde tiyatrolar sergilenecek? Onları takip ediyoruz, yoksa başka yapacak bir şey yok. Piyasa adına söyleyeceklerim bu kadar. Maalesef bu piyasanın rejisörü ben değilim. O yüzden e, bir sonraki sahneler neler olabilir tahmin etmek biraz zorlaşıyor. Özellikle böyle e, çetin dönemlerde. Ama kendi ülkemiz adına şunu söyleyebilirim. Vatana millete maalesef hayırlı olsun. E, meclisten bugün iklim yasasının birinci maddesi geçmiş durumda. Dediğim gibi bizi yönetenleri de başkaları yönetiyor. Hatta bütün dünyayı, bütün piyasaları, bu piyasaları bile yönetenler var. Eğer toplum olarak ve dünya olarak bir birlik olamazsak, ki bunun olmaması için elinden geleni yapıyorlar. Bir futbolda bile inanılmaz ayrışımlar var. Parti tarafları da öyle, insanlar futbol takımı tutar gibi parti tutuyorlar. İşte bu ayrışım olduğu sürece, ki bu ayrışım dinler arasında, diller arasında, ırklar arasında da var. İşte bu ayrışımlar olduğu sürece insanın başı bok, paçaları çamurdan kurtulmaz. Diyecek fazla bir şey yok. Bir sonraki içeriğe kadar kendinize ve yatırımınıza çok ama çok iyi bakın. Çünkü onlar bizim geleceğimiz. Hoşça kalın.
Aç bildirimi, yeni gelecek video. Gelecek yeni video, gelecek kripto. Baykuş'un önerisi, geç olmadan koş. Kaliteli analizler Baykuş'ta hep bol.